5, 4, 3, 2, 1.
Oyun Canavarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda İbrahim var.
Merhaba.
Bugün sizlerle yeni seri olan neydi İbrahim? Unuttum yine.
Trove.
Yok, Trove değil. Ney?
Arkadaşlar şimdi yeni bir şey düşündük.
Heh.
Her oyunun, her oyun olmasa da bazı oyunların ilk 10-15 dakikasını çekeceğiz. Eğer beğenilirse de bunların videosunu çekeceğiz seri olarak.
Oyun tanıtım serisi. Şimdi aklıma geldi. Oyun tanıtım serisi.
Heh, aynen.
İlk oyunumuz Trove. Şu an neredesiniz dersiniz. Aa, kalbe bas kanka, bir şeyler oluyor. Aa, yanıyor, dur dur yansın. Daha şık. Hadi gidelim. Şöyle önce evi göstereyim. Sonra oyunla ilgili şeylere geçeceğim. Arkadaşlar oyun böyle işte. Budur. Yani bir oyuna benzet dersen Minecraft'a benzetebilirim. Yani başka da bir şey benzetemiyorum. <laughs> Şöyle başta klasları göstereyim. Böyle klaslarınız var. Tomb Raider diye. Boomerang, Pirate Kaptan, Türkçe söyleyeyim. İşte denizci, okçu, büyücü, barbar, ninja, ejderha eğiticisi gibi bir şey işte yine. Büyücü, silahçı. Daha doğrusu bak bu Lucian'a benziyor. Lucian nasıl okunuyorsa. Bu da şey biliyorsunuz. İşte şu an benim olan karakter. Bu arada ben bu oyunda şunu olayım da.
<clears throat> Nice.
Şöyle. Oyunda böyle bloklar yapıp klan evini kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şöyle taba basınca da build moda geçiyorsunuz. Ve elim önünde kafa vardı. Al, koyayım dedim. Şöyle gördüğünüz gibi 250 şeyim varmış. Hayretle ben sıfır sanıyordum. Forge bu şey masası. Enchant masası. Bunları toplayıp enchant basabiliyorsunuz. Bu ne? Bu da enchant. Onu beceremedik ama. Blood Collector birazdan göstereceğim. Birazdan değil. Bunları sonra mı göstersem ya? Eşya toplayınca falan.
Aynen ya. Hepsini teker teker sıkıcı olur.
Daha mantıklı. Aynen. İbrahim
Abi oyunu şöyle kısaca bir söyleyeyim. Oyunun en yaratıcı tarafı böyle yere silahlar falan düşüyor. Herkese bir ayrı düşüyor böyle. Bir anda hepsi ortaya düşüyor. Çok güzel bir özellik.
hem Metin 2'deki gibi değil. Herkese kendi eşyası düşüyor yani.
Aynen.
Ben okçuyum.
Mesela Anıl'a düşenleri ben göremiyorum.
Tamam, ben okçuyum, İbrahim Ninja. Şuraya gidelim İbo. Böyle portallar var. Portallardan geçerek canavarlarla savaşıyorsunuz. Dungeonlar var. Dungeonlarda güçlü yaratıklar, bosslar falan çıkıyor böyle. Online bir oyun. Steam üzerinde ücretsiz. Bu arada Z'ye basınca, deniz bulursam onu da göstereyim. Z'ye basınca böyle bineğiniz geliyor. Bineğinizi değiştirebiliyorsunuz. Bak mesela şöyle yaratıklar var. Ama ben kafa göz daldığım için.
Q'da da potunuz var, cam potu. Abi ışınlanıyor bunlar bende. Oo, bir şey oldu ama. Ulti mi bastın sen, bu mu bastın, ne oldu? Bak aşağı düştü, lanet pis.
Oğlum aşağı düştüm.
Bakın böyle kutu düşüyor. Tabi bunlar düşmüyor normalde. Şöyle G'ye basayım, seri çıkayım. Bir adam daha gel. Heh, kutu burada beyler, bakın şimdi. Ben kutuyu kırdığımda kıramadım, sabrıyım. Şimdi kırdık, bunlar bana düştü. İbrahim'de gözükmüyor. Ama aynı itemlerin İbrahim'e göre olanlar da İbrahim'e düştü yani. İtemlerin şeyleri var. Legendary, Epic falan öyle. Mesela şu an benimkinin hepsi siyah. Shadow gölge eklemek yani gölge. Bu arada bu şöyle, onun neyse sonra açıklayayım yine. Ben niye konuşamıyorum ki bu arada bilmiyorum. Her şeyi şu an birbirine karıştırdım.
Oyunun en güzel yanlarından biri de şey. Mesela elinizde bir silah var. Yere düşen silahın şeklini beğendiniz ama elinizdeki daha çok vuruyor.
İşte ta onu sonra anlatacağım. Kes, sonra anlatacağım onu. <laughs>
Onun şeklini alabiliyor.
Tam sonra anlatacağım dedim ya oğlum, zorlamasana işte. Ben çık gidiyorum abi boss'a.
Bir diğer güzel yanı evinizi taşıyabiliyorsunuz.
Evet, ev taşınabilir. Birazdan gösteririm onu da boss yok abi. Boss'u bulamadım.
Ha.
Sen bulabildin mi?
Bir de itemlere jump geliyor. Fazladan zıplayabiliyorsun.
İrem maşallah. Her şeyi. Tam burada galiba boss ya. Burada bir yerde olmalı. Ki burada galiba. Yok, su falan var burada. La şurası boss'a gidiş yeri galiba lan. TP olmak var arkadaşlar. TP nasıl olunuyor? Aa, değilmiş. TP nasıl olunuyor? O şu deyince arkadaşınızın direkt yanına gidiyorsunuz. Bunları kırınca güzel şeyler çıkabilir. Boss buradaydı galiba abi. Adamı öldürmüşler sanırım. Sen farklı boss'a gitsene, ben TP olayım sana. Bakın mesela İbrahim şurada gidiyor. Gördünüz. İbo'ysa tabii o da. Join dedim, değilmiş. İbrahim kapışıyormuş. Ha, T.
Yo.
Bakın beyler, şu özelliği çok seviyorum. Blok alma. Alamadım. Ah doğru, burada blok gelmiyordu. R'ye basıp kutu açabiliriz. Açayım. 5 tane güzel geldi. Bak bu işe yarıyor. Ondan sonra diğer basıydı. Şöyle C'ye basayım.
Gel abi.
Bir saniye geliyorum. Stats'larda mesela ben kaç kez zıplayabiliyorum? 18 kez zıplayabiliyorum. Bunu itemlerden alabiliyoruz. Bakın 8 yap. Elimle gösterdim ya ekranı. Allah'ım. Kendimden utandım şu an. Ah acıdı. Abi nerede boss? Ha?
Bot. Yardım.
Yanındayım lan.
Oha ne oluyor lan? Sekiyorum oradan herhalde. Çok eğlenceli.
Yerde zıplatma şeyleri var. Dondurdum. Ben de abi. Oh aşağı düşüyordum. Tekrar dondurdum. Ben sürekli donduruyorum. Ben başka bir işe yaramıyorum abi. Donduruyorum, vuruyorum.
Öldürünce, dungeonları bitirince daha doğrusu şöyle şey çıkıyor. Çarpı işareti çıkıyor. Ben alıp kaçacağım da abi kaç alamıyorum. Alıp kaçmayı bırak. Ölüyorum mesela. Q'ya basıyorum, canlanıyorum.
Sattım.
Ne? Oğlum hayır.
Gel abi TP ol. Şu taşınabilir evi gösterelim.
Ha, taşınabilir. Mesela şu an bizim başka bir arsamız var burada. Burada değil yani. Bu ha dur dur şurada varmış. Abi ben arsamı burada şey kurdum böyle. Baştan burada da yaptım. Arsam burada. Ama bana arsa lazım gezerken. Ne yapacağız? Gel bu. Kapışıyor adam orada. Ne yapacağız? Burada da bir tane soru işaretli arsa yerleştirme yeri buldum. Bu tabelaya E'ye tıklıyorum arkadaşlar. Arsa otomatikman buraya geliyor. Hiçbir şey değişmeden. Çok güzel bir şey. Heh, şimdi mesela item lan.
Aynen.
İtem çıkardınız ya arkadaşlar. Şöyle loot collector var. Collector. <laughs> Öyle bir dedim ki yalnız. Buna E'ye basıyorsunuz. İtemlerinize gereksiz itemlere sağ tıklayıp bunları dönüştürüyorsunuz arkadaşlar. Böyle dönüştürüyorsunuz. Şunları chest'e atayım mesela. Sonra bunlarla craft yapabiliyorsunuz. Başka bir şeyler yapabiliyorsunuz. Şöyle bir şey var mesela. Ben bu şapkayı takıyorum. Bu kafalığı istiyordum ama. Yani şekil sütçü, senin gibi sütçünüm ben. Her neyse. <laughs> Dur. Burada bir sürü şeyler var gördüğünüz gibi. Bulabilirsen. Mesela böyle gözükmesini istemiyorum. O dönüştürdüğünüz şeye böyle tıklayınca sinirlendim. Böyle tıklayınca onun görünümünü alıyor ama aynı kafalığı takıyorsunuz. Aynı şey yay için de geçerli. Burada mesela yayımı değiştireyim sizin için. Kamera diyorum. Bilgisayarın içine girdim ya. Bakın. Mesela. Bu iyi. Rengarenk var. <laughs> Yok. Hadi bu olsun diyeceğim. Tamam olsun ya. Daha bir sürü var. Uğraşmak istemiyorum videoda. Da süresini de bilmiyorum videonun şu an.
Şu an 10 oldu. Abi o kadar yaratıcı kılıçlar var ki şu an maket bıçağı var elimde.
Evet.
Çok iyi.
He, onu da göster. He ne ya? Gel abi. Komik şeyler var ya bir saniye. Onları ben de göstereyim. Oha, direkt şeyin.
Bak maket bıçağı. Abi harika.
Kanka aynen adam lan şöyle diyeyim. Neredeydi onlar? Abi bende de çok değişik şeyler var ya. Mesela bu ne? Neyse bu insancılmış şimdi. <laughs> Neyse. Şöyle gösterebilir, bulabilirsem daha doğrusu diyeyim. Benim sesim bir garip geliyordur şu an videoya da. Nerede abi ya, nerede? Sen de göster birkaç. Adam maket bıçak şey yapıyor ya, taşıyor ya.
Abi bende de o öyle şeyler vardı ya.
Abi Lego bıçağı vardı, dur. Abi bu ne?
Bir şey, evet, adamla çıkan şey.
Makaras mıydı? Neydi bunun?
Makaras mı? Makara olmasın. Makara neydi lan onun ismi?
Mak.
Makara.
Aynen.
<laughs> Oğlum ben niye bulamıyorum? Bakın. İnek diyor. Mushroom şeyi var ya. Kalpten. Relik. Legendary silahlar bunlarda.
Bak bu da çok yaratıcı. Gemi şey balta.
Gemi. Aynısı benim Knight'ta da vardı abi. Bu arada karakterleri parayla satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Her karakteri tabii ki de. Bu yayla dolaşacağım, lanet olsun. Ta gidelim sırayla bir dungeon'a daha girelim. Açıklamadığımız bir şey. Market var beyler böyle. Ah dur bir durarak yapmam.
Dur kendimi komik yaptım.
Abi. Gördüğünüz gibi kostüm falan alabiliyorsunuz. Böyle. Biri bana vuruyor ama. Hayırlısı be gülüm. Ondan sonra hub'a mı gitsek? Bir de hub'u gösterelim. Bir dungeon daha yapıp. Ki gemiye gidelim abi, gel. Bu arada ben de oyuna yeni yama gelmiş, şu an fark ettim. Deniz değişmiş abi. Bizdeyken deniz böyle değildi.
Hani oyun sürekli değişiyor. Yeni oldu.
Evet.
Oyunun tek eksiği bence PvP'nin eksik olması.
Abi Raptor Souls Trap diye bir şey var abi.
Yakında eminim o da.
Alsam mı karar veremedim. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Hadi alayım bir tane ya. Param vardı. Aldım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Sizin gözünüzde açıyorum arkadaşlar. Baş çıktı. Bu ne lan? Common Eli Sunspeter. Aa, galiba şundan çıktı. Bundan çıkmış olması lazım. Yok. Bu arada ben mallık yapıp şundan da satın aldığım için arkadaşlar TX bunu dükkandan satın alabiliyorsunuz. Yani mal gibi gidip şey yapmayın. Bana bir şey çıktı ama abi. Bak şöyle bir kedi daha çıkmıştı bana, miyav. Tabii hiçbir farkları yok. Abi yine bir şey çıktı. Ha şurada büyük dungeon var. Aa gel şu özelliği de gösterelim ya, hazır burada şey varken. Şöyle dungeonlar ne oluyor lan? Şöyle dungeonlar var arkadaşlar şunlardan. Ne bunlara ne deniyor diye bu? Ha T dur. La.
Göremiyorum ki.
Ha şimdi bir şey oldu bana. Hı. Dur bir daha bakacağım. Karşında. Var ya bu hani.
Dur ya ben kendimi değiştireceğim ya.
Abi dur bir saniye, ben şunu çok merak ettim ya. Allah Allah. Neyse İbo ölüyorsun. Heh. Böyle tabelamsı diyeyim. Şey olunca bunların içine girin. Bunlar size çok yararlı şeyler verecek. Eğer Minecraft kısmına girmek istiyorsanız. Allah oyun dondu. Şöyle boss. Aa ben kaç kez videoyu durdurdum abi.
Aa tamam, şu an durup değilmiş. Ölünce böyle ölüyorsunuz.
Ultiye bastım.
Sürekli ultiye bastığım için oyun duruyor arkadaşlar. Arada kesintiler olmuş olabilir ki büyük kesintiler olmuş olabilir. Şu an çok mutsuz oldum biliyor musun? Allah kahretsin. <laughs> Ha, bir süre böyle ışınlanamıyorsunuz. OBS ile çektiğim için lanet olsun o tuşu değiştirmeliydim ben. Sürekli tıklıyorum şu an İbrahim'in yanına gitmek için. Ki TP olamıyorum. Heh, oldum. İbrahim mesela bunu kesti. Bunların içinden bu çıkıyor. Bunu açınca mesela bu çıkıyor. Bunu da şöyle eve giderek craft eve gideceğiz de nasıl gideceğiz? Aa bak bunlar da yeni gelmiş ha. Nasıldı? Ha, P Club World. Üf, terledim ya. Allah Allah. Oğlum video o kadar durdurmuşum ya. Çok kötü hissettim kendimi. O yüzden biraz daha zamanımız var anlatmak için. Ne diyordum? Şunları dönüştüreyim. Bunların hiçbiri dönüştürülmüyor lan esas. Ne anlatıyordum bir baba?
Bilmem görünüş mü alacaksın?
Yo. Unuttum. Harbi unuttum. Easy, easy. Arkadaş şöyle bir şey gelmişti bize de. Bunu daha demin İbrahim'le keşfettik. Tekrar ektim hatta. Bunlardan blok çıkıyor arkadaşlar. Şu birinci şeyde olan. Şöyle göstereyim. Bunlar blokmuş. Öğrenmiş olduk ya. Abi ne yapacaktım ben ya? Allah Allah. Bak benim sinirim boz.
Yani blok yetiştiriyorum.
Aynen blok yetiştiriyorsunuz. İbo Lego'yu almış eline. Herkes kafasına göre. Make Rider. Ne bileyim. Böyle değişik şeyler de var ya. Badgare falan. Badgare çok güzel dedim ya. Ben de.
Bakın bu da benim silahşörüm.
Evet. İbrahim Slasher'da böyle tipsiz. Ama silah iyi.
Çünkü küçükler.
Kabul ediyorum. Mesela bu da benim Knight'ım. Buradan değiştirebiliyorsunuz böyle. Böyle. Şu an bu kimin ultisiydi bu Minecraft'ta? Benim ultim kimin ultisiydi? Videoyu durduracağım, basamıyorum ultiye. <laughs> Heh dur hatırladım. Tamam. O hani şeyde çıkmıştı ya tabela gibi olan yerde. Oradan şurada nerede o? Şu galiba Builders yok değilmiş, yemedi. İşte şunların birinde İnşallah bulacağım. Bulamıyorum. Şu mu? Workbench ha. Evet, Workbench'te abi bunlar açılıyor. Şu kilitler açılıyor gördüğünüz gibi. Bunlarda da eve blok yapabiliyorsunuz. Gayet basit yani aslında. Mesela ben kitaplık yapmak istiyorum ama yapmayacağım. Yapamıyorum çünkü. Mesela ne yapabiliriz? Sizin için bir şey yapalım. Mezar yapalım. Tanıdığım birinin mezarı, isim vermeden yapayım. Bir tane yapayım hadi.
Hadi 2 olsun ya. Bir tane mi yaptım ki? Kaç tane yaptıysa artık. Ha, bir tane yapmış. Şimdi.
Ben de borazan yapayım.
Adam borazan yapıyor. Siz. Mezarı şuraya koyayım ben. Bu arada sol tıkla koyup sağ tıkla da kırıyoruz blokları. Evet.
Tut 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 tut.
İsim vermeden bir mezar diktim buraya. Vermek de istemiyorum şu an. Taptan yavaş koşuyorsun. Borazan abi şuraya koy. Ortaya. Ne yapıyorsun oğlum?
Kafalarını oraya
Yok yok, şuraya koyabilirsin.
dalayım diye.
Götüyle dağları deviren.
Tut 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 tut.
Bu ne oğlum?
Hayır, orada kalsın.
Oğlum tam ortada olmaz. Dur bak. Bunu şuraya koyalım ki çok şık dursun abi. Tam şey gibi durdu, anladın sen. Şimdi açık ve net söyleyemiyorum.
Ne gibi?
Boş ver. Şöyle durunca daha şekil dur. O zaman videoyu durdurmadıysam <laughs> videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Yine beğenmeyi diyordum. <laughs> Paylaşmayı unutmayın. İyi günler.